Merhaba arkadaşlar, bugünkü modumuz YOGBOX moduna benzer bir mod ve neredeyse hani mantığı aynı gibi. Hani köylüler var, bizim yerimize çalışacak köylüler. Yani bunlar. Bu köylü tabii tek başına hiçbir şey yapamaz. Yani bir anda böyle hani sağ tıklayıp, bu arada sağ tıklıyoruz bunu hani görevini vermek için. Sağ tıklayıp böyle görevini veremiyorum. Çünkü bu yani ne bileyim yani nasıl bir anda görev alsın, nasıl bir anda benden emir alsın. Buna bir ev lazım ve buna bir mesela ne yapacağım? Tarımcı evi mi yapacağım? Buna bir tarımcı evi lazım ki oraya evi bellesin ve bana hizmet etsin. Şimdi ama tarımcı evini yapacağım. Buna da madenci evini yapacağım. İşte buna da... Bu arada bunlar çiftleşebiliyorlar. Yani çiftleşiyorlar yani bildiğiniz bunlar burada. İşte birine madenci, birine tarımcı, birine de oduncu evi yapacağım. Şimdi bunlar orada bir şeyler yapıyor ama aralarında neyse. Evet, bir tane bebek yaptılar hatta. Neyse şimdi biz yapalım evimizi. Böyle böyle 3 blok yüksekliğinde, bir de şuraya şöyle 3 blok yüksekliğinde, bir de şöyle şöyle şöyle. Evet, bu kadar yeterlidir odun. Şimdi şöyle yapacağız. Evet, buradan şurası kapı olacak. Tamam. Bu arada şöyle göstereyim size. Bunlara sadece o 3 görevi yaptıracağım ben. 2 görev daha var verilebilecek. Hani askerle okçu var galiba ama sonra onları size göstermeyeceğim. Bu arada böyle follow me derseniz sizi de gittiğiniz her yere kadar takip eder. İşte bu şekilde. Yani oduncu yaptığımda hani bunları direkt ağacın yanına götürmek istiyorsam takip ettirip ağacın yanına götürüyorum. Oduncuyken ağaçları tek tek kesiyor. Şimdi bir de ne özelliği varmış bunun? Ha, bir de buna isim verebiliyorsunuz. İşte mesela ne diyelim? Cabbar diyelim mesela. Hani Cabbar diye buna isim verebiliyorsunuz böyle. Buradan görev veriyorsunuz zaten. Şu trade'de hani bundan oduncuysa burasına baltasını veriyorsunuz. Zırhını giydiriyorsunuz. Bu gidiyor odun kesiyor. Burası da bunun envanteri, buraya dolduruyor. Trade derseniz sağ tıklayıp hani topladığı şeyleri buradan alabilirsiniz. Veya siz işte buna bir şey verebilirsiniz. Yedek kazma falan verebilirsiniz buraya. Her neyse. Bu şekilde hani köylünün arayüzü bu şekilde, menüsü. Şimdi bu beni takip etmesin. Heh, tamam, etmiyor zaten, git. Şunun üstüne kapatalım. Tamamdır, böyle bir evi olacak. Şimdi buraya bir kapı lazım tabii ki. Normal olarak yani. Heh, kapısını da koyduk. Şu item frame eşya çerçevesi. Buna geliyorsunuz. Böyle nasıl yapıldığına bakıyorsunuz hemen. Stick varmış. Ortasında deri varmış. Bu şekilde eşya çerçevesi yapılıyormuş. Bunu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra buraya koyuyorsunuz böyle. Sonra bunu ne yapmak istiyorsunuz mesela bu köylüyü? Oduncu mu? Alıyorsunuz elinize bir en ucuzundan, tahtadan yani baltayı bunun üstüne koyuyorsunuz. Yani bu bunun evi olduğu belli olsun diye. Sonra buna böyle eğer sen gel bak. Heh, bu evin içinde olmayacaktır böyle.
Tamam. Şimdi bu buradaysa hani evin içine sokacaksınız bunu. Basıyorsunuz, follow me diyorsunuz, eve götürüyorsunuz. Böyle eve geliyor. Sonra işte takip etmesini durduruyorsunuz. Kapısını kapatıyorsunuz ve artık buna sağ tıkladığınızda Change Profession dediğinizde oduncu bölümü gelecektir. Oduncuya bastığımızda, Lumberjack'e bastığımızda bu böyle kırmızı bir kıyafet giyecektir. İşte oduncu Cabbar. Anladınız mı? Böyle. Buna şimdi trade dediğimizde burada balta koyma yeri var bakın. Baltasını böyle koyuyorsunuz. İsterseniz diamond koyun, daha güzel olur. Buna işte setinizi de giydirebiliyorsunuz. <clears throat> Yani istediğiniz seti giydirebiliyorsunuz buna. İşte ne bileyim. Set giymesine illa gerek yok ama yine de giydirin yani. Fena olmaz. Şöyle trade dediğimizde hani bunları şöyle şöyle giydirebiliyoruz. Hani bir zarar gelmesin diye bunlara. Bu şimdi mesela ağaçları bulamayabilir. Buna follow me diyorsunuz. Şöyle götürüyoruz ağaçların oraya. Benim kadar hızlı koşuyor gerçekten. İşte götürüyorum bunu böyle ağaçların oraya. Şimdi beni takip etme diyorum ve yanından gidene kadar hani çalışmıyor bakın. Ben böyle yanına gidince çalışmasını durduruyor. Bakın şimdi. Bana bakacak birazdan. Dur. Baksana lan salak. Neyse, şu an işine konsantre oldu. Tamam, daha güzel. İşine konsantre olan işçiyi severim ben. Şu an bana bakması lazım ama. Ha, sağ tıklayınca artık bana bakıyor. Yani işini bırakıyor. Ben bunun içine bakıyorum. İşte 6 tane odun kesmiş. Alıyorum. O devam ediyor. Şimdi buna yedek kazmasını falan da koyak. Şöyle. Ya da boş verin yani, onu anladınız yani. Siz onu koyarsınız oynarken. Şimdi ben sadece tanıttığım için göstermiş oldum. Şimdi bu ev böyle kalıyor. Ben bir tane daha yapmayacağım. Direkt bunu kıracağım. Başka bir ev yapacağım. Şimdi buna ne bileyim yani balta yerine işte çapa koyarsanız bu tarımcı olur. Çapayı koyuyorum. Aynı şekilde sağ tıklıyorum. Follow me diyorum buna. Neredesin? Beni gör. Gör beni. Takip etsene abi. Heh. Tamam. Şimdi bunu bunun içine sokuyorum. Takip etme diyorum ve çıkıyorum. Sonra buna sağ tıklıyorum. Change profession diyorum ve farmer. Gördünüz mü? Tarımcı geldi. Hop. Bu yeşil bir kıyafet giyerse zaten tarımcı olmuştur. Şimdi buna bir de bir isim veriyoruz. Tarımcı diyelim ya, direkt tarımcı, tamam. Şimdi buna görevini verdik. Bunda da çapa istiyor burada. Buna çapasını da veriyoruz. İşte bu da tek başına çalışamıyor tabi. Buna bir tarla vereceğiz. Mesela hani şöyle küçük bir tarla yaparsak en azından daha iyi olacaktır. Şöyle hani böyle tarla olsa. Şurası şöyle dur. Heh. Su olsa.
Tamam, burası tarlamız işte. Şimdi buraya çapalayacağız. Hop. Tamam. Buna bir de ekelim. Tohumunu, şeyini, her şeyini ekelim buna. Bebek bir git şuradan. Bebek geldi ha. Bunlar burada çiftleşiyor yine. Git lan şuradan. Ne yapıyorsun çiftçiye, gerizekalı. Oduncu şu an burada dolaşıyor, gerizekalı gerizekalı dolaşıyor. Şimdi bu tarımcı, la bir git lan, bir git lan. Lan ne azgın şey çıktı, şuna bak, git git. Heh. Şimdi bu tarımcı bunlar büyüyünce bunu tek tek kesecektir. Hani böyle hepsini kesecektir, yeniden ekecektir. Bakın şimdi buna bir de tohum vermeniz gerekiyor şöyle. Tohumunu da verdik. Heh. Şimdi nerede benim şeyim? Bone meal'ım. Bakalım. Bone meal'ımla bunu büyütüyorum. Evet. Şimdi bu tarımcı bunları halledecektir. Tamam, beni takip etme. İşini yap. Hadi. Yap işini. Evet, bakın ben gittim. Yapmasını bekliyorum hala. Birazdan yapar herhalde, ne bileyim. Yapsana kardeşim işini sen. Ne yapıyorsun lan? Ha bakın yaptı, tamam, işini yapıyor bakın. Gördünüz mü? Böyle hepsiyle uğraşıyor sizin yerinize. Bakın. Buğdayları alıyor, tohumları geri ekiyor. Gerçekten güzel bir iş. Bu zaten odun kesiyor ama bu biraz salaklaştı. Cabbar. Şimdi bir de madenci var. Madenci de aynı şekilde zaten. Hani göstermeme gerek yok ama yine de gözünüzün önünde göstereyim ki anlayın. İyice. Şimdi bunu da buraya koyduğumuzda nerede bir tane normal köylü lazım. Sen beni takip et. Gel. Bu azgın olan köylü herhalde. Bundan çok çekeceğiz yani. Gir içeri. Tamam. Buna da takip etme. Şimdi kapıyı kapattım. Burası evi oldu. Hop, change profession dedim. Miner geldi. Tamam. Bu da böyle gri ve siyah bir kıyafet giyerse bu da madenci olmuştur bilin ki. Şimdi madenci de aynı şekilde çalışıyor. Yine buraya kazmasını veriyorsunuz. İşte gidiyor yerin altına falan kazıyor. Yapıyor işini. Madenciler ölene kadar çalışıyormuş. Öyle bir şey var. Şimdi geriye kalan iki tane görev var ama onları size gösteremeyeceğim. Zaten zaman yok şu ikisi. Bu üçü ana görev, yani size yeterli olacaktır. YOGBOX moduna çok benzer bir mod. Hani oynarken zevk alacağınız bir mod. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çünkü hani YOGBOX tek kişilik. Bu mod olduğu için bunu server'a da kurabiliyorsunuz. Bunu arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bakın madenci herhalde gidiyor, işini yapıyor şu an. Bir yer arıyor yani, kazacak bir yer arıyor.
Yani bu şekilde gidiyor, işini yapıyor. Akşam olunca geri evlerine giriyorlar. Sabah olunca evlerinden çıkıyorlar. Çiftleşip yavru yapabiliyorlar bu arada. Dikkat edin. <laughs> Köyü yavru basmasın. Şimdi bu bölüm bu kadardı. Bu güzel moda çok güzel bir like istiyorum arkadaşlar sizden. Ve sitemiz hala bakımda ama açılacaktır, mutlaka açılacak. Bomba gibi gelecek zaten. Üstüne bir site tanınmayacak onun. Çok güzel olacak. Çok ilgileneceğiz orada modlarla ve sizinle, sorularınızla, yorumlarınızla falan. Neyse, hoşçakalın, bay bay.